Bu metinde yapılan yazım yanlışı aşağıdakilerden hangisiyle giderilebilir? Her yıl Kasım ifadesinde Kasım küçük yazılarak giderilir. Çünkü Kasım ayı ifadesi herhangi bir tarihe bağlanmamıştır. Bundan dolayı küçük yazılması gerekir. Dolmabahçe Sarayı ifadesinde sarayı sözcüğü küçük yazılmamalıdır. Çünkü yapı isimlerinin her bir sözcüğü büyük harfle başlar. on Kasım'da ifadesinde D ayrı yazılmamalıdır. Çünkü bağlaç değildir. Bulunma hal eki olduğu için kendisinden önceki sözcüğe bitişik yazılır. Atatürk sevgisi ifadesinde sevgi sözcüğü büyük yazılmamalıdır. Çünkü özel isim değildir. Bundan dolayı bu şekilde değiştirilmemelidir. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Numaralanmış cümlelerin hangisinde büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Birinci cümlede yanlışlık yapılmamıştır. Ankara özel isimdir ve büyük harfle yazılmıştır. İkinci cümlede yanlışlık yapılmamıştır. Özel isimle kurulan tamlamalarda sadece özel isim büyük harfle yazılır. Üçüncü cümlede yanlışlık yapılmıştır. Anma ve kutlama günlerinin her bir sözcüğü büyük harfle başlar. Burada gün sözcüğü küçük harfle başladığı için yanlışlık yapılmıştır. Dördüncü cümlede yanlışlık yapılmamıştır. Belli bir tarihe bağlı ay ve gün adları büyük harfle yazılmıştır ve özel isimden sonra gelen saygı ünvan sözleri büyük harfle yazılmıştır. Yanlışlık yapılmamıştır. üç numaralı cümlede yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerden hangisinde verilen kurala uyulmadığı için yazım yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinde verilen kurala uygun sözcük kullanılmamıştır. Dolayısıyla yanlışlık yoktur. B seçeneğinde verilen kurala uyulmuştur. Bundan dolayı yanlışlık yapılmamıştır. C seçeneğinde verilen kurala uyulmamıştır. üç D ifadesi üç sözcüğü sert ünsüzle biten bir sözcüktür. Bundan dolayı gelen D eki T şeklinde olmalıydı ve yazılırken de üç T şeklinde kurala uyularak yazılmalıydı. Yazılmadığı için yanlışlık yapılmıştır. D seçeneğinde verilen kurala uyulmuştur. Bundan dolayı yanlışlık yapılmamıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde sayıların yazımı ile ilgili bir yanlışlık söz konusudur? A seçeneğinde yanlışlık yapılmamıştır. Ayrı yazılmıştır. B seçeneğinde yanlışlık yapılmamıştır. Ayrı yazılmıştır. C seçeneğinde yanlışlık yapılmıştır. Sayılar bitişik yazıldığı için yanlışlık yapılmıştır. D seçeneğinde ayrı yazılmıştır. Yanlışlık yapılmamıştır. Doğru cevabımız C seçeneğidir.
Aşağıdakilerin hangisinde büyük harflerin kullanımı ile ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? A seçeneğinde yanlışlık yapılmıştır. Yön isimleri özel isimden sonra geldiğinde küçük harfle yazılır. Ancak burada büyük harfle yazılmış. Bundan dolayı yanlışlık yapılmıştır. B seçeneğinde yanlışlık yapılmamıştır. Cadde, mahalle, sokak ifadeleri büyük harfle yazılır. C seçeneğinde yanlışlık yapılmamıştır. Yer bildiren özel isimlerde kısaltmalı söyleyiş söz konusu olduğunda yer adının ilk harfi büyük yazılır. Bundan dolayı yanlışlık yoktur. D seçeneğinde yanlışlık yapılmamıştır. Akrabalık bildiren isimler küçük yazılır. Yanlışlık yoktur. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisinde yazım yanlışı yapılmıştır? Bir numaralı yerde yazım yanlışı yapılmamıştır. Özel isimler büyük harfle yazılmıştır ve özel isme gelen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. İki numaralı yerde yazım yanlışı yapılmıştır. Eser isimleri büyük harfle başlar ancak burada büyük harfle başlamamıştır. Bundan dolayı yanlışlık yapılmıştır. üç numaralı yerde yanlışlık yapılmamıştır. Özel isim kısmı büyük, özel ada dahil olmayan kısım ise küçük yazılmıştır. Yani dergi özel ada dahil olmayıp tür bildirdiği için küçük yazılmıştır. dört numaralı yerde yazım yanlışı yapılmamıştır. Özel isim olduğu için büyük başlamıştır ve getirilen ek kesme işaretiyle ayrılmıştır. iki numaralı yerde yazım yanlışı yapılmıştır. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Bu metinde numaralanmış yerlerin hangisinde büyük harflerin yazımıyla ilgili bir yanlışlık yapılmıştır? Bir numaralı yerde yanlışlık yapılmıştır. Özel isimden önce ve sonra gelen saygı, ünvan, lakap ifadeleri büyük harfle başlar. Burada gazi sözcüğü küçük harfle başladığı için yanlışlık yapılmıştır. İkinci yerde yanlışlık yapılmamıştır. Büyük harfle başlamıştır özel isim ve getirilen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmıştır. üç numaralı yerde yanlışlık yapılmamıştır. Özel isim büyük harfle başlamıştır. Özel ada dahil olmayıp tamlama kuran ilçe ifadesi küçük harfle başlamıştır. dört numaralı yerde yanlışlık yoktur. Yön belirten sözcük özel isimden önce geldiği için büyük harfle başlamıştır. Doğru. bir numaralı yerde yanlışlık yapılmıştır. Doğru cevabımız A seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde bu kurala uyulmaması sonucu bir yazım yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinde yapılmıştır. Verilen kurala göre özel isimlerde yazarken geçerli değildir bu kural. Ancak Zeynep sözcüğünde P sesi B şeklinde yumuşatılmıştır. Dolayısıyla bu kurala uyulmadığı için yazım yanlışı yapılmıştır. B seçeneğinde yanlışlık yoktur. Tokat ifadesi ünlüyle başlayan bir ek almıştır ve yumuşama olmamıştır. Yanlışlık yoktur. C ve D seçeneklerinde özel isme ünlüyle başlayan bir ek getirilmemiştir. Dolayısıyla belirtilen yanlışlık yoktur. Doğru cevabımız A seçeneğidir.
Aşağıdaki cümlelerin hangisinde verilen kurala uyulmamasından kaynaklanan bir yazım yanlışı vardır? A seçeneğinde yazım yanlışı yoktur. Verilen ek kısaltmanın okunuşuna göre getirilmiştir. Yani T R T'nin şeklinde getirilmiştir. Yanlışlık yoktur. B seçeneğinde Ö S Y M'nin şeklinde kısaltmanın okunuşuna göre getirilmiştir ek. Yanlışlık yoktur. C seçeneğinde yanlışlık yapılmıştır. Kısaltmanın okunuşuna göre getirildiğinde MEB'in şeklinde in ekinin getirilmesi gerekirdi. Ancak kısaltmanın açılımına göre getirilmiştir ek. Yani Milli Eğitim Bakanlığı'nın şeklinde açılıma göre getirilmiştir. Bundan dolayı yanlışlık yapılmıştır. D seçeneğinde yanlışlık yoktur. S G K'nin şeklinde kısaltmanın okunuşuna göre getirilmiştir ek. Doğru cevabımız C seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özel isme getirilen yapım ekinin ayrılması sonucu yazım yanlışı yapılmıştır? A seçeneğinde özel isme çekim eki getirilmiştir ve kesme işaretiyle ayrılmıştır. Yanlışlık yoktur. B seçeneğinde özel isme yapım eki getirilmiştir. Kesme işaretiyle ayrıldığı için yanlışlık yapılmıştır. C seçeneğinde özel isme yapım eki getirilmemiştir. Kısaltmaya çekim eki getirilmiştir ve kesme işaretiyle ayrılmıştır. Yanlışlık yoktur. D seçeneğinde mahalle, cadde, sokak ve benzeri isimleri özel isim grubundadır ve getirilen ekler, çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Buna da çekim eki getirildiği için kesme işaretiyle ayrılmıştır. Yanlışlık yoktur. Doğru cevabımız B seçeneğidir. Aşağıdaki cümlelerin hangisinde yazım yanlışı vardır? A seçeneğinde yazım yanlışı yoktur. Saatler yazılırken arada tek nokta kullanılır. Sayılara getirilen çekim ekleri kesme işaretiyle ayrılır. Ta bulunma hal ekidir ve kendisinden önceki sözcükle bitişik yazılır. Yazım yanlışı yoktur. B seçeneğinde yazım yanlışı yoktur. İngilizce ifadesi doğru kısaltılmıştır. Beşinci ifadesi sayılar rakamla ya da yazıyla yazılabilir. Cümle içerisinde yanlışlık yapılmamıştır. T eki bulunma hal ekidir ve kendisinden önceki sözcükle bitişik yazılır. Yanlışlık yoktur. C seçeneğinde yanlışlık yapılmamıştır. Atatürk Caddesi ifadesi doğru bir şekilde kısaltılmıştır. D seçeneğinde yanlışlık yapılmıştır. Bir takım ifadesi bazı anlamında kullanıldığında bitişik yazılır. Burada bazı anlamında kullanılmış ancak ayrı yazılmış. Bundan dolayı yazım yanlışı yapılmıştır. Doğru cevabımız D seçeneğidir. Bu metindeki yazım yanlışı aşağıdaki değişikliklerin hangisiyle giderilebilir? Yunan temsilcileri sözündeki temsilcileri büyük harfle başlatılarak yanlışlık giderilmez. Çünkü temsilcileri ifadesi özel isim değildir. Bundan dolayı büyük harfle başlatılmamalıdır. Kurtuluş Savaşı'nın sözündeki kesme atılarak yanlışlık giderilmez. Çünkü Kurtuluş Savaşı özel isimdir ve getirilen çekim eki kesme işaretiyle ayrılmalıdır.
Meriç Nehri sözündeki nehri küçük harfle başlatılarak yanlışlık giderilmez. Çünkü özel isimden sonra gelip dağ, nehir, göl ve benzeri bildiren isimler büyük harfle başlar. Osmanlı Devleti ifadesi, devleti ifadesinin büyük yazılmasıyla yazım yanlışlığı giderilir. Çünkü Osmanlı Devleti özel isimdir. Bundan dolayı her iki sözcük de büyük harfle başlamalıdır. Doğru cevabımız D seçeneğidir.